Toros TV ekranlarından herkese merhaba diyoruz. Bir yerel gündem programıyla yeniden karşınızdayız ama değişik bir formatta. Bugün ulusal gazetelerimizden birkaç tanesini okumak istiyoruz. Test yayınındayız çünkü. Yarın Allah nasip ederse ilk programımızı Erden Arat'la birlikte yapacağız. Yine bir numarayla karşınızda olacağız ve yoğun bir Toros TV ve Radyo Toros izlemesinden ve dinlemesinden sizleri mahrum bırakmayacağız. Ben ilk gazetemizi okumak istiyorum. Sözcü gazetesiyle başlıyoruz bugün. Sözcü'nün manşetinde millet ne derdinde, bunlar ne derdinde demiş. Tasarruf komedisi diye eklemişler manşete. Kamuda tasarruf adeta unutulmuşken, itibardan tasarruf olmaz denilirken Enerji Bakanı Fatih Dönmez vatandaşın tasarruf yapmasını istedi. İşte bu tasarrufla ilgili tavsiyeler. Kışın kombi derecesini indirin, yazın klima derecesini yükseltin. Kısa mesafelerde yürümeyi tercih edin ya da bisiklet kullanın. Yoğun trafikte aracınız bekleme halindeyken kontağı kapatın. Banyoya kum saati koyun. 4 dakikadan fazla duş yapmayın. Kışın fırını kullandıktan sonra kapağını açık tutup ortamı ısıtın. Alt katlar için asansöre binmeyin, mutlaka merdiven kullanın. Duvarları açık renge boyatın. Kışın perdeleri sürekli açık tutun. Radyatörün önü açık olmalı, arkasına yalıtım levhası konulmalı. Ütü bitmeden 1-2 dakika önce prizden çekin, kalan ısıyı kullanın. Çamaşır asarak kurutun, kurutma makinesini asla kullanmayın. Bulaşıktaki kaba atıkları yemekte kullanılmış peçeteyle temizleyin. Biraz aşağıya alırsan sevgili yönetmenim, bu tavsiyelerin ilk kısmından itibaren biraz yorumlayalım.
Kışın kombi derecesini indirin, yazın klima <laughs> derecesini yükseltin. Tamam da şimdi 40 derece, eksi 40'ı bulduğu, eksi 20'lerin üzerine çıktığı dönemlerde vatandaş hastasıyla, küçük bebeğiyle, çocuğuyla yani bu kombi derecesini düşürse ne olur, düşürmese ne olur ki hepimiz bu tasarrufu uyguluyoruz. Öyle ki evimizin bazı odalarında kombinin petekler kapalı. Nerede oturacaksak, nerede yatacaksak ya da ancak o petekler açık kalıyor şu dönemde. Kısa mesafelerde yürümeyi tercih edin ya da bisiklet kullanın. Bunu zaten vatandaş dolmuş ücretleri Adana gibi bir kentte 10 lirayı buldu. Mutlaka ki yapıyor. Bisiklet kullananlar sayısı arttı. Ben yani bisiklet kullanılmasına kesinlikle karşı değilim ve herkese de tavsiye ediyorum. Ama bu anlamda da bir tasarruf önerisi çok da mantıklı değil. Yoğun trafikte aracınız bekleme halindeyken kontağı kapatın. Zaten çoğu vatandaşımız kontağını kapadı. Benzin fiyatları, motorun fiyatları artınca vatandaş zaten bunu yapmak zorunda kalıyor. Banyoya kum saati koyun. Yani şimdi hangi devirde yaşıyoruz bunu bilemiyorum ama 4 dakikadan fazla duş yapmayın. Yani bir başınızı yıkarsınız, iki sabun yaparsınız. 4 dakikadan fazla yalnız Sayın Bakanım, ben bunu eklemek isterim. Kışın fırını kullandıktan sonra kapağını açık tutup ortamı ısıtın. Yani olabilir, olabilir. Alt katlar için asansöre binmeyin. Evet, ben de bu pandemi döneminde asansöre binilmesini çok fazla mantıklı bulmuyorum. Duvarları açık renge boyatın. Işığın alması ve sıcağın alması açısından ya da sıcağı yansıtması açısından duvarların açık renkte olması mantıklı. Sürekli perdeleri açık tutun. Yani bunu devamlı yapamayız ama açık renk mantıklı. Radyatörün önü açık olmalı. Evet, bunu zaten yapıyoruz. Arkasına yatırım levhası konulmalı, yalıtım levhası konulmalı. Bunu da ilk defa duyduk. Ütü bitmeden 1-2 dakika önce prizden çekin. Kalan ısıyı kullanın. Yani ılık bir şekilde sevgili ev hanımlarımız ütünüzü yapın. Çamaşırı asarak kurutun ki hadi biz Adana'da dışarıya çamaşırlarımızı asıyoruz ama bir doğuda ya da işte yağmurun bol olduğu bir Karadeniz'de bunu yapmak zaten mümkün olmaz. Bulaşıktaki kaba atıkları yemekle kullanılmış peçeteyle silin. Evet, suyun fazla kullanılmaması açısından bu da önemli bir tavsiye. Ancak şunu söyleyebilirim ki sevgili bakan vatandaşa tavsiye ettiği bu konuları acaba kendisi uyguluyor mu?
Bakın şurada da kendi 250-300 beygirlik makam aracı kullanılıyor diye Sözcü gazetesi manşetinde yer vermiş. Vatandaşa yüksek motor hacmine sahip araç kullanmayın önerisi de yapan Bakan Dönmez ve bürokratlar 245-330 beygirlik Mercedes ve Audi araçlara biniyor. Vatandaş elektrik, su ve doğalgaz faturalarını ödeyemiyor. Sayın Bakan tavsiyelerde bulunuyor. Açlık sınırı haberimize gelelim. Asgari ücretin 2167 lira üstünde demiş Sözcü gazetesi. Açlık sınırı 7667 liraya yükseldi. Birleşik Kamu İş'in araştırmasına göre 4 kişilik ailenin sağlıklı ve dengeli beslenmesi için aylık harcama tutarı Eylül'de 385 lira artarak 7667 lira oldu. Yoksulluk sınırı ise 22.377 lirayı buldu. Gel de geçin. İsmail Akın'ın haberinde bu konuya yer verilmiş. Kalsın, haberi kaydırmayalım sevgili Ozan. Emeklinin asgari ücreti, asgari maaşı şu anda 3500 lira. Asgari ücretlinin maaşı 5500 lira. Açlık sınırı ise 22.377 lira. Yani bir asgari ücretin 5 katı, bir emekli maaşının da 7-8 katı diyebiliriz. Gel de geçin gerçekten. Diğer bir haber, siyaseti ayağa düşürdüler, hakaretler havada uçuşuyor. AKP'li milletvekili muhalefete it kopuk dedi, vali alkışladı. AKP Kahramanmaraş Milletvekili Celalettin Güvenç, festival açılışında muhalefete iftira atıp hakaretler yağdırdı. Yani bizim siyasette de, bürokraside de kesinlikle tasvip etmediğimiz bir konu. Herkes eleştiri yapabilir ama hakareti asla hiç kimse bana göre yapmamalı. Hakaret kesinlikle yanlış bir konu. Devletin valisi ol, tetikçi olma demiş CHP'li Öztunç da. Hakaret içeren sözleri alkışlayan Vali Coşkun'a devletin valisi ol, tetikçi olma diye tepki gösterdi diyor. Diğer bir haber ise Sözcü'nün birinci sayfasında İtalya'da Türkleri sevmeyen Meloni başbakan oldu, 85'lik Berlusconi ise meclise girdi.
İtalya'daki seçim aşırı sağcı lider Giorgia Meloni kazandı. 45 yaşındaki Türkiye düşmanı Meloni'nin yakında başbakan olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Bu arada seçimde siyaset yasağı biten 85 yaşındaki Silvio Berlusconi'nin partisi %6-7 aralığında oy aldı. Berlusconi meclise girmeyi başardı. Yani bana göre Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Bizi sevmeyen de çok. Ben bu haberi sadece böyle yorumlayabilirim. Diğer bir haber ise Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan hakkında. Gerek sosyal medyada gerekse mecliste yaptığı geçmişteki konuşmalarıyla Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkanı daha önce gündeme gelmişti ve Cumhuriyet Halk Partisi ihraç istemiyle disiplin kuruluna sevk etmişti. Karar kesinleşmiş, bir yıl geçici çıkarma cezası verilmiş. Yani üyeliği geçici olarak bir yıllığına düşürülmüş Tanju Özcan'ın. Diğer sağ taraftaki haberlere, sol taraftaki haberlere bakalım biraz sevgili Ozan. Ekranda saç kesme eylemi. Mahsa Amini'nin protestoları İran'da sürüyor. İran'dan başörtüsünden saçı gözüktüğü için katledilen Mahsa Amini protestoları sürüyor. Öfkeli kadınlar saçlarını kesip eylemi dünyaya yayıyor. Ekranda saç kesme eylemi düzenlediler diyor. TV sunucusu Ayşenur Aslan ile konuğu CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır, İran'daki zulmü protesto etmek için canlı yayında saçlarını kesti. Yani evet, kabul edilebilir bir olay değil. Mahsa Amini'nin ölümü kimilerine göre işte bir kalp krizi olarak yorumlanıyor. Kimileri ise İran polisinden gördüğü şiddet ve dayakla öldüğü anlamında yorumlanıyor. Biz şiddetin, az önce de söylediğim gibi, şiddetin, hakaretin her türlüsüne karşıyız ama olayların bu kadar da büyümesinin ardından kadınların biraz artık gördüğü baskı ve zulüm yatıyor diye düşünüyorum. Sür manşeti var mıydı? Sözcünün sürde bir haber yoktu. Sadece logo yanında vardı galiba. Ona da bir bakalım. Diğer gazetemize geçelim. Bu arada Toros TV ekranlarında test yayınındayız. Şu anda deneme yayını yapıyoruz. Yarın Erden Arat'la bir numara programıyla sizlerle birlikte olacağız.
Korkusuz gazetesinin bugünkü manşeti az önce Sözcü'de de yorumladığımız gibi açlık sınırı 7667 TL oldu. Asgari ücretli ne yapsın diyor. Milyarlarca vatandaş kriz altında inim inim inliyor diyor Korkusuz. Gıda enflasyonu maaş artışlarını geride bıraktı. Açlık sınırı Eylül'de 385 lira daha artarak 7667 liraya çıktı. 5500 lira alan asgari ücretlinin açlık riski giderek büyüyor diyor Korkusuz gazetesi manşetinde. Bu arada 9 ayda 1 milyon kişi işten çıkarıldı demiş. Oldukça yüksek bir rakam. İktidar işsizlik yok diyor ama CHP'li vekil, Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Orhan Sümer işsizliğin geldiği boyutu meclise taşıdı. Sümer bu yılın ilk 9 ayında işten çıkarılan 1.1 milyon kişi işsizlik parası için İşkur'a başvurdu diyor ve gazetenin bu haberinde de İşkur önünde izdiham diye bir fotoğraf yer almış. Diğer bir haber ise yine kadına şiddet içeriyor. Olayın bir tanesi Adana'da oldu. Dün tüm Adana'yı da yasa boğdu, üzüldük. 3 yaşındaki kızını ormanda öldürüp kendi canına kıyan bir hanımefendi vardı, Eylül Yıldırım. Yakınları şokta. Kan donduran olay Adana Sarıçam'da meydana geldi. Bir süre önce boşanan Eylül Yıldırım iddiaya göre bunalıma girdi. Madde kullanmaya da başlayan Yıldırım, önceki akşam 3 yaşındaki kızı Hiranur'u da yanına alıp ormana gitti. Burada eski eşine ait tabancayla önce kızını vurarak öldürdü, ardından da intihar etti. Anne kızın cenazeleri yan yana toprağa verilirken 23 yaşındaki kadının eski kocası da dün polislerce sorgulanmak üzere gözaltına alındı diyor. Diğer tarafında yine bir kadına şiddet haberi var. Böyle evlat olmaz olsun diyor. Cennet analarımızın ayağı altındadır der atalarımız. Gerçekten de böyle evlat olmaz olsun diyorum ben de. Annesinin kafasını kesip balkondan attı. Vahşice, hunharca bir cinayet. Öz annesini mahallenin çığlıkları arasında bıçaklayarak öldüren Alice kafasını sokağa attı. Vücudunu da çarşafla örtüp ateşe verdi. Yani akıl hastası mı diye sorulmuş. Akıl hastaları bile bana göre bunu yapamaz. Ben olayın Adalet anlamında inceleneceğini düşünüyorum. Akıl hastası mı değil mi biz ne savcıyız ne hakim karar veremeyiz ama bu tip vakaların ardından hiç de akıl hastaları çıkmadı maalesef ki. Diğer tarafta yine bir şiddet haberi var. Bakım evinde dehşet diyor. 20 yaşındaki genci döverek öldürdüler. 5 yıldır Büyükçekmece'de bakım evinde kalan otizmli Mehmet Eres'in dayak ve işkence sonucu öldüğü öne sürüldü diyor. Yani otizmli, engelli bir kardeşimiz ki bakım evinde de böyle bir şiddetten dolayı eğer öldürülmüşse suçlular gereken cezayı almalıdır diyorum. Cenazesiyle bile tıp bilimine hizmet etti. Ölümünden 14 yıl sonra toprağa verildi. Ünlü psikiyatrist doçent doktor Kriton Dinçmen 2008'de vefat etti. Dinçmen'in bedeni vasiyeti üzerine Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde genç cerrahların eğitimlerine katkıda bulunmak amacıyla kadavra olarak kullanıldı. 14 yılın ardından Dinçmen'in naaşı Heybeliada Rum Ortodoks Mezarlığı'na defnedildi. Sevenleri törene katılmış, biz de Allah rahmet eylesin diyoruz, nur içinde yatsın diyoruz. Irkçı saldırgan okulu basıp çocukları vurdu diyor. Bu da Rusya'da yaşanan bir olay. Svastika sembolü kıyafet giyip eskiden okuduğu okulu basan bir adam 15 kişiyi öldürüp 24 kişiyi yaraladı. Polisler gelince de intihar etti. Yani Rusya'nın içinde bulunduğu durum zaten ortada. Diğer tarafta da Ruslar akın akın Antalya'ya gelmeye başlamışlar. Ekim sonuna kadar tüm uçuşlar doluymuş. Gelmeden ev ve okul aramaya başladılar. Yurdumuzdaki mülteci sayısı, yabancı sayısı da bu nedenle artacak gibi görünüyor diyoruz. Kumar operasyon haberi var. İzmir'de jandarmanın iki işletmeye baskınında kumar oynarken yakalanan 123 kişiye 223.737 Türk lirası ceza uygulandı diyor. Yani bizde de bir şey vardı, Güven Partisi vardı. Hatta daha sonra bu bir fenomen tarafından Çekimleri yapılırken gerçek sanılıp film setine baskın yapılmıştı. Böyle bir haber de vardı. O aklıma geldi. Bir spor haberi var. Akşama geçtik. Akşam gazetesinde sürmanşette 13,5 milyonu alır gider. Akşam Spor Müdürü Kenan Karcı milli takımda neler oluyor sorusuna cevap aradı. TFF yönetimi tepeden tırnağa değişim planlıyor. Faroe Adaları yenilgisi sonrası Kuntz'un görevde kalma ihtimali yok. İstifa etme, tazminatını al diyenleri dinleyecek muhtemelen denilmiş. Tuzla'daki Amazon'a 1000 işçi alınacak. Yani bir istihdam haberi var. Amazon Türkiye bir, yani Amazon aslında dünya firması, bir alışveriş firması. Türkiye'de de şubeler açıyor sanırım. Diğer tarafta babamın sevgilisi tehdit ediyor demiş. İş adamı Vedat Bahar'ın kızı Defne Bahar, babasının kız arkadaşı Hilal H. hakkında ölümle tehdit ediyor, sokağa çıkmaya korkuyorum diyerek suç duyurusunda bulundu demiş. Manşetine gelelim akşamın. Pamukta Amerikan 3 kağıdı. ABD'li pamuk tüccarları 3 dolara anlaştıkları Türk iplikçilere 9 ay teslimat yapmadı. Pamuk 1,5 dolara düştü ama ne rakamı revize ettiler ne de ürünleri verdiler. Alt tarafta bir haber var. Fiyatı 850-900 bin lira. Oo. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank, TOGG'un elektrikli SUV modelinin C sınıfı akaryakıtlı SUV fiyatında olacağını açıkladı. Bu sınıfta fiyatlar 850 bin TL'den başlıyor. Yani güzel rakam. Gerçi artık memleketimizde en düşük araç 455 bin, yani 450-500 bin liradan başlıyor ama oldukça yüksek bir rakam. Altılı Masa ile ilgili bir haber var. Altılı Masa gündem, Altılı Masa'da gündem sandalye pazarlığı demiş akşamın birinci sayfasında. Kaynaklarım Kılıçdaroğlu'nun çatı adaylığı artık kesin diyor. Yeni tartışma ve vekil kontenjanı demiş Akşam Gazetesi yazarı. Saadet, Deva ve Gelecek'in mecliste grup kuracakları kadar yani 20 milletvekili için ısrarcı olduğu konuşuluyormuş. Talep karşılanmazsa Deva kendi logosuyla seçime girebilir. Demokrat Parti ise CHP'nin listelerinden 2-3 vekile razı deniliyor haberde. Yayınımıza burada noktalamak istiyorum.
Bir yerel gündem programının daha sonuna geldik derken bu bir test yayını idi. Yarın Erden Arat'la bir numara programında buluşmak üzere. Hoşça kalın ve dostça kalın diyorum.